Arkadaşlar. Bugün sizlerle Zula oynuyoruz. İlk videom. Ya ilk videom demeyelim, ikinci videom. İlk videom tanıtım videosuydu. Şimdi arkadaşlar sizlerle rekabetçi oynayacağız. Arkadaşlar ilk maçımızı aratıyoruz sizlerle. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve paylaştığım videoları beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Lütfen yani bu kanalı büyütelim. Koskoca bir aile yapalım arkadaşlar. Lütfen. Evet şimdi favela buldu arkadaşlar. Oynayacağız. Çok da iyi oynamıyorum. Çok da kötü oynamıyorum arkadaşlar. Orta bir düzeyde oynuyorum. Arkadaşlar lütfen like atmayı eksik bırakmayın. Lütfen. Sizler de ailemize katılmak için abone olmayı unutmayın. Lütfen. Arkadaşlar şu an bir abonemiz çarşamba günü falan açtık arkadaşlar. Arkadaşlar başladık. Biraz sesini kısalım oyunun. Şöyle arkadaşlar birazcık kasıyor oyunumuz. Şöyle sesini kısalım. Evet arkadaşlar. Şöyle silahlarımızla kartlarımız ve silahlarımızın özelleştirmeleri çok güzel. Arkadaşlar size bir yakında bir hesap vereceğim. Artı altı Bora on ikili. Bronze'nin üst eklentisi falan bayağı iyi arkadaşlar. Siz de bu çekilişe katılmak için lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şu sesi biraz daha düzelteceğim arkadaşlar. Çok fazla açık sesimiz. Onu durmadan da kapatalım. Arkadaşlar şu an oyunum biraz kasıyor. O yüzden sizden de özür dilerim. Oynayamam gibi geliyor bana bu oyunu. Arkadaşlar bazı silahlarıma hiç artı basamadım. Bazı yani sorunlardan dolayı. Şurada bir adam var. Öldürdü arkadaşlar. Arkadaşlar ben öyle birazcık pusmak taraftarıyım. İnemedik arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar şuradan şöyle B'ye gideceğim.
Arkadaşlar bakın YouTube'da yeniyim. O yüzden çok da iyi oynayamıyorum. O yüzden lütfen şey yapmayın yani. Bombayı kuracağım, kaybetmeyelim. Takım arkadaşlarımıza destek yapalım. Arkadaşlar ben çok pusuyorum yani. Oyuna o yüzden dikkat. Pusmanın da bazı tür avantajları var arkadaşlar. Seste kasmanız önemli tabi. Arkadaşlar vuramadım. Arkadaşlar çok büyük bir hata yaptım. Oyunumuz çok kasıyor. Pingimiz tavan yani. Evet. Bombayı durduruyor arkadaş. Arkadaşlar lütfen küfür yazmayın. Yorumlar yani izledikten sonra kötü oynuyor diye falan küfürler yazmayın. Arkadaşlar böyle oynuyorum yani çok da iyi oynamıyorum. Amşamla. Bombam yok. Allah kahretsin. Bombam bitmiş arkadaşlar. Arkadaşlar ne oluyor şu an hiçbir şey kavramıyorum. Arkadaşlar dibimdeki de öldü. Şöyle arkadaşlar. Şurada biri mi var? Arkadaşlar scope alamadım. Çok kasıyor. Hayır. Evet arkadaşlar ilk killimizi aldık. Maalesef çok da iyi oynayamıyorum. O yüzden arkadaşlar birazcık kötü oynuyorum. Evet şöyle bir bakalım bomba ne alemde.
Arkadaşlar adam yok yani. Adam kaybolmuş. Adam oyundan ayrıldı. Arkadaşlar sizlerle bazen kasa deste açılımları da yapacağız. Oyuna pek ben para da yatıramıyorum. O yüzden hepsini kendi emeğimle yapıyorum arkadaşlar. M P T yetmiş altımızda şöyle gördüğünüz gibi artı üç bastım. Bir tek ön eklen, ya üst eklentisini çok sevmedim. Üst, yani ön eklentisi çok kötü. Ya pardon arkadaşlar, biraz dilim dolandı. Aa evet. Gelen var. Abi alamadık ya. Neyse arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar yani bu oyunda tek ben pusmuyorum. Bütün arkadaşlarımız pusuyor yani. Videolarımıza asla ama asla küfür olmayacaktır arkadaşlar. Buna yani karar verebiliriz. Açıklık kavuşturalım arkadaşlar. Abi onu nasıl alamadın ya? Neyse can sağ olsun. Evet. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bazı arkadaşlar chat yani sol alt köşeden değişik değişik şeyler yap yazıyorlar yani. Aldırış etmeyin lütfen. Şu arkadaşlar şu çok yanlış yere attım ya. Öyle böyle değil, yanlış bir yere attım. Arkadaşlar sizce burada kaç kilo alırım? Kaç kilo almak aldığımı merak ediyorsanız yorumları yazabilirsiniz. Şöyle bir bakalım. Gelen giden var mı? Yok. Şöyle arkadaşlar. Ah atlayamadım. Oldum olası oradan güzel atlayamamışımdır. Şurada oda var. Aa, bizi gördü. Görmesin diye uğraştım ama gördü. Arkadaşlar öldü ya. Neyse arkadaşlar bu oyun bizim alacağız. Q doksanda gördüğünüz gibi bu şekilde üst eklentim yok. Ön eklentim falan var. Desenim, deseni ben çok beğeniyorum, yıldırım deseni. Yıldırım desenle Terminator desen güzel geliyor. Arkadaşlar çok iyi oynayamıyorum. Lütfen yorumlarda kötü kötü şeyler yazmayın. Çok iyi oynayamıyorum yani. Bazen çok ama çok iyi oynuyorum. Buna garanti verebilirim arkadaşlar. Daha güzel videolarımız da gelecek. Adamları görüyorum. Hayır hayır hayır. Aga be. Abi oynayamıyorum ya. Çok kasıyor şu an oyun. Pingim arkadaşlar düşük görünüyor ama bayağı bir kasıyor yani.
O nasıl öldürdü ya? Niye silahını bırakıyor? Neyse. Evet arkadaşlar, onu öldürdü. Arkanda. Lütfen ölme, arkanda. Bir dakika, arkasında değil mi? Değilmiş. Sonra diye gördüm. Neyse. Evet arkadaşlar, bu eli de yendik. Sol altta değişik değişik şeyler yazıyorlar arkadaşlar. Lütfen aldırış etmeyin. Bana da yazdıkları oluyor bazen. Çok hatta. İstemiyoruz yani, çok şey oluyor. Buradan gitmeyin yani. Oynayamıyorum arkadaşlar. Hiç oynayamıyorum.